Dünyaca ünlü yıldız oyuncu Fenerbahçe'ye doğru altmış milyon euroluk kanat transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, dünyaca ünlü yıldız oyuncu için görüşmelere başladı. Mourinho'nun isteği üzerine sol kanat transferine yoğunlaşan Sarı Lacivertliler, aradığı ismi İngiltere'de buldu. Fenerbahçe'nin Manchester City forması giyen yirmi üç yaşındaki Belçikalı sol kanat Jeremy Doku'yu transfer etmek istediği iddia edildi. iki bin yirmi üç yılında Rennes'ten City'ye altmış milyon euro karşılığında transfer olan Doku, geride bıraktığımız sezon istediği kadar forma süresi bulamadı. Geride bıraktığımız sezon kırk bir maçta süre alan Doku, sekiz gol ve dokuz asistle oynadı. Fenerbahçe yeni sol kanadını İngiltere'de buldu. Görüşmeler başladı. Yeni sezonun transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Fenerbahçe, sol kanat takviyesi için gözünü İngiltere'ye çevirdi. Kanat transferi için çalışmalarına devam eden Fenerbahçe yönetiminde gündeme yeni bir isim geldi. Buna göre Kanarya, İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham United'ın formasını giyen Crysencio Summerville ile ilgileniyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu için önümüzdeki günlerde bir teklif sunulmasının beklendiği belirtildi. Fakat genç futbolcuyu, ada temsilcisinin şu anda bonservisiyle göndermeye pek sıcak bakmadığı gelen haberler arasında yer aldı. Hal böyle olunca Kanarya'nın da Hollandalı futbolcu için kiralama opsiyonunu kullanmak istediği bildirildi. Summerville, geçtiğimiz sezon yirmi dokuz nokta üç milyon euro karşılığında Leeds United'dan West Ham'ın yolunu tutmuştu. Fenerbahçe'ye İsveç'ten sürpriz sol kanat transfer yarışı kızıştı. Fenerbahçe'de sezon öncesi transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın son olarak İsveç'ten o futbolcuyla ilgilendiği öğrenildi. İşte haberin detaylar. Fenerbahçe'nin transfer gündemine son olarak oldukça sürpriz bir isim geldi. Transfermarkt'ın haberine göre Kanarya, İsveç ekiplerinden Mjällby A I F formasını terleten Abdoulie Manneh ile ilgileniyor. yirmi yaşındaki Gambiyalı sol kanadın bir başka Trendyol Süper Lig ekibi Rams Başakşehir'in de radarına girdiği aktarıldı. Fenerbahçe'den savunmaya yıldız hamlesi, kulübünden izin çıktı. Fenerbahçe'de gelecek sezonun transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertliler, savunmaya takviye yapmak için çalışmalarını sürdürürken, gündemine son olarak sürpriz bir isim geldi. İngiliz basınında yer alan o habere göre Fenerbahçe, Manchester City'nin yıldızını gözüne kestirirken, City'nin ise oyuncusunun sarı lacivertli ekip ile transfer görüşmesi yapmasına izin verdiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin Manchester City'de forma giyen stoper Manuel Akanji ile ilgilendiği öne sürüldü. T B R Futbol'da yer alan haberde City'nin, Akanji'nin sarı lacivertliler ile olası bir transfer için görüşmesine izin verdiği yazıldı. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan otuz yaşındaki futbolcunun kulübüyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. İsviçreli futbolcu geçen sezon Manchester City formasını kırk maçta giyerken takımına iki asistlik katkı sağladı.
Fenerbahçe'de Armand Lauriente tamam işte ödenecek rakam. Sezon öncesi hazırlıklarını hız kesmeden sürdüren Fenerbahçe, teknik direktör Jose Mourinho'nun çok istediği Armand Lauriente transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertli ekip, yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu için Sassuolo ile el sıkıştı. İşte detaylar. Allan Saint-Maximin ve Dusan Tadic'in ayrılmasıyla bu bölgede oluşan boşluk için arayışta olan Fenerbahçe, Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'yi radarına almıştı. Sarı lacivertli yönetim, hızlı ve skorer sol kanat profiline uyan yirmi altı yaşındaki oyuncunun Premier Lig ekibi Sunderland'e transferinin iptal olmasını fırsat bildi ve devreye girdi. Sabah'ta yer alan habere göre kariyerini İtalya dışında sürdürmek isteyen Lauriente'nin menajeriyle görüşmeler yapan Kadıköy ekibi prensipte anlaşmaya vardı. İlk etapta kiralık seçeneğini masaya koyan Fenerbahçe, Sassuolo'nun satılık dediği Lauriente için yirmi milyon euro bonservis inadını kırdı ve on beş milyon euroya el sıkıştı. Fransız sol kanadın ise sarı lacivertlilerden yıllık iki milyon euronun üstünde bir ücret alması bekleniyor. Lauriente, geçtiğimiz sezon Sassuolo formasıyla otuz üç karşılaşmada on sekiz gol, beş asist kaydetti ve takımının bir üst lige Serie A çıkmasında başrol oynadı. Romulo'da sürpriz gelişme. Süper Lig devi Romulo'ya talip oldu. yirmi üç yaşındaki Brezilyalı oyuncu için hem Avrupa'dan hem de Süper Lig'den önemli kulüpler devrede. Fenerbahçe'nin Romulo için yeniden Göztepe ile masaya oturduğu iddia edildi. En-Nesyri'nin Arabistan'a satılma ihtimali nedeniyle kadroya önemli bir oyuncu daha katmak isteyen Sarı Lacivertlilerin Romulo için devreye girdiği kaydedildi. Bu hafta içerisinde bazı transferleri bitirmek isteyen Fenerbahçe'nin Romulo için de resmi teklifi yapacağı iddia edildi. Geride bıraktığımız sezon otuz üç maça çıkan Romulo, on yedi gol ve on asistle oynadı. Brezilyalı oyuncunun güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro civarında. Skriniar imza için İstanbul'a geliyor, sözleşme detayları belli oldu. Fenerbahçe'de önemli transfer gelişmeleri yaşanıyor. Sarı lacivertli ekip, geçen sezon takımda kiralık olarak forma giyen Milan Skriniar'ın bonservisi konusunda P S G ile anlaşma sağladı. Skriniar'ın sağlık kontrollerinden geçmek ve imzayı atmak için İstanbul'a gelmesi beklenirken sözleşme detayları ise ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kiralık olarak gelen ve sergilediği performansla taraflı tarafsız herkesin takdirini kazanan Milan Skriniar, sözleşmesi bitinde P S G'ye geri dönmüştü. Oyuncudan çok memnun olan Fenerbahçe, Slovak stoperin tapusunu almak için Haziran ayından bu yana Paris Saint-Germain'le görüşmelerini sürdürüyordu. Aylardır süren görüşmeler sonuç verdi ve Sarı Lacivertliler, Fransız ekibinin inadını kırarak orta yolu buldu ve anlaşma sağladı. Daha önce Milan Skriniar'la da söz kesen Fenerbahçe, oyuncu için uçuş planı yaptı. Skriniar birkaç gün içinde İstanbul'a gelecek ve sağlık kontrollerinin ardından kendisini Fenerbahçe'ye bağlayan dört yıllık sözleşmeye imzayı atacak. iki bin yirmi dokuza kadar Sarı Lacivertli formayı giyecek olan otuz yaşındaki oyuncu, bonuslar dahil senelik sekiz nokta beş milyon euro kazanacak.
P S G'ye de bonservis olarak on iki milyon euro ödenecek. Bu para dört yıllık vadede eşit taksitler halinde verilecek.